Bu yolculuktaki izlediğim rotayı merak edenler için açıklama kısmına izlediğim rotanın linkini bırakıyorum. İyi seyirler dilerim.
Şu an hava güneşli değil ama tam bisiklet havası. Bunaltmadan gidiyor aslında. Keyifli geçiyor yol. kırk kilometrem var. Ama olduğum yerde sayıyorum yani. Yola çıktığımda saat kaçtı? on iki idi. Saat şu an bir kırk. on kilometre gitmişim işte. Aa, ne oldu lan öyle? Za, vidayı sıkmamışım. <laughs> Kaydı.
After two hundred meters, slightly right.
<laughs> Bu rota uygulaması çok iyi ya. Hiç bakmama bile gerek kalmıyor. Söylüyor, konuşuyor her şeyi. Şu an neredeyiz tam emin değilim. Arnavutköy'e geçtik herhalde.
After fifty meters, turn left.
Sonra da hemen sola mı döneceğiz? Kuçu.
Turn left.
Turn left. Okay dude. Dude dude. Dude.
After seventy meters, continue straight.
Continue straight. Hep sokağı izleyeceğiz şimdi. Vidayı sıktım. Çıktık yola.
Continue straight.
Yol yapmanın en macera dolu hali ve en eğlenceli. Tekrar yollardayız. Eskisinden daha çılgınız, daha yüklüyüz, daha güçlüyüz.
After three kilometers, continue straight.
Yola devam. Bu seferki yollar öyle o kadar fazla yokuş yoktu yani Domaniç yolundaki gibi. Orada abartmıyorum, altmış kilometre falan yolu rampa çıktım, yokuş çıktım. Şimdi bunda küçük yokuşlar çıktım bugün ama dik yokuşlardı, yorucuydu. Daha çok yokuş aşağı gittim aslında. Şanslıyım ama çok fazla ilerleyemedim yine de. Araba geçecek. Aa, benim önümde de çukur vardı. Haleluya. Haleluya. Li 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 li.
Haleluya. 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 Le li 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 li. Yine bu sığmadığımız yollar. Afyonkarahisar'daki gibi, İhsaniye yolu gibi ama orası çok daha güzel. Oranın var ya, atmosfer kokusu hiçbir yerde değişilmezdi yani resmen. Çok güzel bir koku. Burada şu an yine bir doğa kokusu var ama trafik kokusuyla, koyun kokusuyla karışmış bir koku var. Orada çiçek kokusu var. Ama birkaç çiçeğin buluşması. <laughs> Şimdi yokuşlar çoğaldı işte, yokuş aşağılı. Artık yokuş yukarı çıkmaktan ziyade daha çok yokuş aşağı indiğimi hissediyorum yani. Kırkı geçmemeye özen gösteriyorum çünkü yani direksiyon hafiften yalpalayacak gibi hissettiriyor bana. Veya hayal gücüm devreye giriyor direkt. Acaba diyorum öndeki şey bir anda tekerleği sıkıştırıp takla atmama sebep verir mi? Ya. Çok güzel. Ha ha. Böyle yolculuklar hayatına insanın mutluluk katıyor, hem de fazlasıyla.
Aa, kafama sinek çarptı ya. Ha. Rüzgar bana göre şu an tam kuzeybatıdan esiyor. Yani sol önümden, karşımdan hızlıca güçlü bir şekilde esiyor yani. O da benim yokuş aşağı hızlanmamı engelliyor anasını. Yokuş aşağıyız ama hızlanamıyoruz. <laughs> Ne güzel bak, tır sol şeritten geçti. Hayret. Lan yokuş aşağı pedal çevirmesem duracağım ha. Aa, yok be, gidiyoruz. Aynı sabit gidiyoruz işte. Oh! İnekler, tarlalar, her bir şeyler var burada. Yine temiz oksijen, atmosfer. Güzel ama nem var hafiften işte havada. Ama bulutlu hava olması daha iyi aslında. Güneş kremini kullanamıyor olsam da. <laughs> Çünkü onu unutmamak için kendime öyle şeyler yaptım ki tembihleri. Kapının önüne koydum, önceden çantaya koydum, sonra çıkarttım, tekrar çantaları hazırladım falan. Hep, hep, ya hep dikkat ettim güneş kremine çünkü. Oh, kollar yara olunca. Totom ağrıyor. İki tane jel sünger var. Bir şortumda, bir de selede. Ama bana mısın demiyor, demiyor, demiyor. Ağrıyor, ağrıyor. Totom hafiften ağrıyor. Çişim yavaş yavaş geliyor. Acıkacağım gibi hissediyorum. Yokuş çıkıyorum, yokuş çıkıyorum.
After two hundred ten meters, continue straight.
Tamam. Nananay, nananay. Bak böyle bir şey olabilir mi? Bu nedir ya? Drone aparatımdı benim. Drone kumandasını tutacaktı bu işte. Tutacağıydı onun. Dağ yollarından orman içinden geçerken biraz tıkır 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 olmaktan kırıldı burası. Ortadan ikiye. Yani şey de değil, birleşim yeri de değil, gövdeden kırıldı. Nasıl iş bunlar?
Çıkıyor da çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor. Az önceki indiğimiz yokuşu aynısını şimdi çıkıyoruz sanki. Hoppa. Aynı, hemen hemen aynı uzunluk. Huh. Ah. Bu arada benim bundan önce hani vites aktarıcım bozuktu ya arkadaşlar. Yolda bozulmuştu. Tekrar kendi servisime götürdüm. Kontrol etti. O vitesi montajı yapan arkadaş, yani rubleyle aktarıcı değiştirmiştim. Onları yeni bir servise taktırmıştım. Hemen ertesi günü yola çıkabilmek için. Ay. Ay. Ondan sonra onu takan kişi vitesin vidasını da sıkmayı unutmuş. Stopunu da yapmayı unutmuş. En üste gelince hani bir tane daha atıp da jantla ruble arasına düşmesi, düşmesini engelleyebilmesi için vites stopu varmış. Onu da yapmamış arkadaş. Helal olsun ona. O yüzden bütün yolu zincirden çekmişim, öyle vitesten çekmişim. Şimdi çatır çutur viteslerim harika çalışıyor. Saat gibi çalışıyor. Daha hiç zincirimi atmadı. Ulan öyle bir susuyorum ki bir yudum içeyim diyorum. Bak bunu bir yudum diye içtim ha. <laughs> Bir yudum da şişeyi bitiriyorum ya. Şimdi kaldı yarım şişe suyumuz. Yani bir o var işte, bir de onun kadar başka bir şişe daha var. Acil su bulmam lazım.
After two hundred meters, continue straight.
Ulan bunun derdine şimdi girdi onun götünü. Bir ani fren yapsa girecek arkadan. Ne yapıyorum ya?
Continue straight.
Rüzgar çok fazla.
After two hundred meters, turn left. After two kilometers, turn right.
İki kilometre böyle, sonra sağa, hadi bakalım. Kaç kilometre yol yaptım diye bakmaya korkuyorum. Çünkü orayı yarılamamışsam yemek arası daha vermem. Onun için biraz daha gideyim. İyice bir enerjim bitsin, ondan sonra bakacağım kaç kilometrem kaldı.
Sonra yemek yer, enerji depolar, yarısına devam ederim. Etrafım hep ay çiçekleriyle sarılı. Ama hepsi küsmüş. Niye? Çünkü bulutlu ya hava. Güneşi bulamıyorlar. Güneşe dönemediler. Hepsi aşağı bakıyor, ağlıyor. <laughs> Hepsi aşağı bakıyor, ağlıyor. Yerli yersiz çok çukur var bu yolda da ya. Zıp zıp zıplıyor öndekiler. Hızlı girince. Buralar güzel ha. Burada bile kamp yapılır. Yol kenarı kampı. Ha. Ama keyifli bir nokta bulmak istiyorum. Aha. Oldu işte. Değdi. Lastiğe değdi. Ay. Benim tarafa bak. Vallahi dedim ya tam bisiklet havası diye. Şimdi güneş çıkmaya başladı hafiften. Yakıyor vallahi sırtımı. Suyum da bitti tamamen. Bir benzin istasyonu aranıyor acil. Orada bir Opet var, benzin istasyonu, ama aşağıda bir şehirler arası yol var, otoban. Oradan girişi var. İnşallah arkaya da yapmışlardır. O kadar akılları vardır inşallah da. Buradan da giriş yaparız. Yoksa ne yaparız? Susuz kalırız. Suyumu aldıktan sonra da yemek yiyeceğim bir yerlerde. Yok. Akıl edememişler buradan giriş yapmayı. Downhill mi yapsam oradan? Ne yapsam anasını? Aa, parmaklık varmış ya. Çit var ya. Ya oradan faydalanamayacak mıyım ben şimdi?
Bakayım varsa şuradan geçiş, buradan giderim dümdüz. Çit yoksa sonunda. Vay be, dinlenme tesislerine buradan kedi ciğere bakar gibi bakıyoruz ha.
Recalculating your route.
Geçemiyoruz oraya. Ya şu jiletleri olmasaydı bisikleti buraya bağlar atlardım. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz. İnşallah köy yollarında güzel bir yer çıkar karşıma ya. Ya. <laughs> Ha, ilk öğretim okulu o ya. Ya bu yollarda hiçbir şey yok mu? Niye bu kadar da Zula'dan gidiyoruz abiciğim? Ah, İzzettin diye bir yere geleceğiz. Oh, bereket gıda varmış orada. Bereket getirsin bize orası. Hadi bakalım gidelim. Oh, suyumuz kalmadı be. Full bitti suyum ha. Full bitti. Ve acayip susuzum hala. Yani su tüketmeyi seven birisiyim. Varsa içerim aga. Bu az içmiş halim yani benim. Olsaydı daha var ya. Ee, hem içerdim hem başımdan aşağı dökerdim. Huh, ne güzel olurdu be. Artık bıktım yoldan. Her fırsatı değerlendiriyorum hızlanabildiğim. Nakkaş mahallesine geldim. Ona elliye çıkmışım lan, haberim yok. Aa, duramıyorum. <laughs>
After one hundred ninety meters, slightly left. Slightly left. Slightly right. After one hundred forty meters, turn right.
Anlamadım ki. Bir right dedi, bir left dedi.
Fıstık. Düzmüş.
Turn right.
Thanks.
After one hundred seventy meters, turn right.
Okay. I did it bro. What's next?
Turn right. After one hundred thirty meters, continue straight.
Okay bro. What's next? Left. Huh? Left.
Continue straight.
Continue.
After seventy meters, continue straight. Continue straight.
Aa, hayrat var orada.
After three kilometers, slightly right.
Görmedim, aklım çıktı.